Geçtiğimiz günlerde bazı WhatsApp gruplarında Mevlana Türbesi'nin girişindeki beyitler paylaşıldı. O beyitlerin anlamı şöyle. La tahzen, üzülme. Çünkü hüzün düşmanı sevindirir, dostunu üzer, haset edenin diline düşürür. La tahzen, üzülme. Çünkü hüzün kaybolanı geri getirmez, öleni diriltmez, kaderi değiştirmez, hiçbir fayda getirmez. La tahzen, üzülme. Çünkü hüzün sinirleri yıpratır, kalbini yorar, gecelerini mahveder. La tahzen, üzülme. Eğer günah işlediysen tövbe et, istiğfarda bulun, yanlış yaptıysan düzelt. Onun rahmeti, Allah'ın rahmeti sonsuz, kapısı hep açıktır. La tahzen, üzülme. Kaybettiğin şey için üzülme çünkü daha pek çok nimetlere sahipsin. Allah'ın sana bahşettiği diğer nimetleri düşün ve şükret.